Edinilen bilgilere göre Çatalövez Mahallesi Karşı Sokak üzerindeki ormanlık alanda henüz belirlenemeyen sebepten dolayı yangın çıktı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye Orman İşletme Müdürlüğü'ne bağlı Arazözler ve Sakarya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı itfaiye ekipleri sevk edildi. Vatandaşların da seferber olduğu yangın bölgesinde alevlerin büyümemesi için yoğun bir çaba sarf edildi. Yaklaşık dört dönümlük alanın etkilendiği yangın iki saatlik mücadelenin sonrasında söndürüldü.
Gönder. Evet. Aşağı gönder aşağıya. Burasını bir şey yapar bak aşağı tarafta var. Burayı
Sakarya'nın Karasu ilçesinin Çatalöz köyünde ormanda yangın. Köyümüz de böyle heyecanlı. Elle söndürülecek gibi olmadığı için itfaiyeyi bekliyoruz. Şu an kamerada gözüktüğünden daha çok. Evet, Çatalövez'de okulun ormanı yanıklık mevkiinde yangın. Yol
Gönder. Evet, aşağı gönder aşağıya. Burasını bir şey yapar bak aşağı tarafta var. Burayı.
Evet, buradan yanan ateş böyle yukarı gitmiş. Arka taraflar yanıyor hala. Şu anda üstteki ateş söndürülüyor.